Evet, merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. 3370 numaralı leetcode sorusuyla karşınızdayım. Şimdi bir soruya bakalım. Sorumuzda ne var? Bir adet integer alıyorum fonksiyonda. Bir adet de integer dönüyorum. Tamam, okey, hiçbir sıkıntı yok. Soruyu description kısmında da şey yazıyor. İşte bir pozitif number alıyorsun diyor. Bundan büyük bir sayı dönmen gerekiyor diyor. Ama diyor döneceğin sayının bütün bitleri bir içermelidir diyor. Yani binary görüntüsünden. Bir örnek üzerinden şöyle burada açıklayayım. Atıyorum 5 diyelim. 5'in binary görüntüsü nedir? 1, 0, 1'dir değil mi? Şimdi 6 için konuşalım bir de. Şöyle 6 yazalım. 6'ya bakalım. 6'nın binary görüntüsü 1, 1, 0'dır. 7'nin binary görüntüsü nedir arkadaşlar? 7'nin binary görüntüsü 1, 1, 1'dir. Şimdi eğer bizim inputumuz 5 olsaydı cevabımız yani output'umuz 7 olacaktı. Yani diyor ki bütün bitlerinin 1 olacağı bir senaryoya bir sayı döndürmen lazım diyor. Bakın burada da yazmış zaten. N 5 iken işte atıyorum output 7. Bunun olayı bu. Şimdi bunu nasıl yaparız, nasıl ederiz, nasıl biliriz? Şimdi burada önemli olarak düşünmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Şimdi 1, 1, 1 olan bir sayıyı düşünelim. Buna 1 eklediğimizi daha düşünelim. Yani bir fazlası ne olacaktır? 1, 0, 0. Şimdi 1, 0, 0 sayısı yani bu sayı kaça denk geliyor? İşte 8'e denk geliyor değil mi? O zaman ben ne yapabilirim? Şeyi bulabilirim. Mesela bu 3 basamaklı değil mi? 3 basamaklı. Bunun 2 üzeri 3 olarak yaz, yani 3 basamak olduğu için 3 basamak olduğunu bulurum buradan. 3 basamak olduğunu anladım. 2 üstü 3 şeyini bulurum. 2 üstü 3 kaç ise onu bulurum. Bundan ise 1 çıkarttığım zaman bana zaten şeyi verecektir. 1, 1'i verecektir. Yani anlatabildim mi? Şimdi tekrar açıklayalım. 5 sayısını aldım. Elimde 5. Bunun bu olduğunu biliyorum. Kaç basamağı var? 3 basamak. 2 üzeri 3 kaç? 2 üzeri 3. Dur şöyle yazalım. 2 üzeri 3 eşittir 8. Değil mi? 8'den 1 çıkardım. 8 eksi 1 eşittir 7. Cevabımız da zaten bu oluyor. Yani yapmamız gereken şey aslında bu. Tamam. Bunu anladıysanız artık yapabilirsiniz. Bakın burada da mesela 10 için 10'u örneğini yapalım. Hadi biraz uzatalım videoyu. İşte 8, 0, 10 için budur değil mi? Mesela 10 kaç basamaklı? 4 basamaklı. 2 üzeri 4 kaç? 16 eder. 16 eksi 1 ne eder? O da 15 eder. Yani cevabımız ne? 15. Yani şurada 15. Cevabımız ne? 15. Yani bunu yapmamız gerekiyor. Buraya kadar anladınız umarım. Şimdi kodlamaya geçelim. İlk olarak ne yapalım?
Return sayı eksi 1 diyelim. Hemen bunu bir array'den çıkartalım. Şimdi önce kaç basamaklı olduğunu bulmam lazım. Var number diye bir değişken oluşturacağım ve n ile başlayacağım. Arkadaşlar, burada fonksiyonlar bildiğiniz gibi, yani fonksiyonlara verilen parametreler let constant'tır. Yani siz bunu üzerine oynama yapamazsınız. In out kullanmadığınız sürece. Biz burada ne yapıyoruz? Bir referans yapıyoruz. Yani aynı sayıyı farklı bir değişken üzerinden şey yapacağız. Referans demeyelim de değerini bu sayıyı buraya aktarıyoruz yani, öyle düşünün. Aynı işlemi yapacağız sadece. Şimdi diyeceğiz ki bir adet de ne yapalım? Index mi? Var count ya da index. Index olsun. Hadi işte. Bu da sıfırdan başlasın. Bu da arkadaşlar kaç basamaklı olduğunu saymak için yapacağımız bir değişken. Şimdi kaç basamaklı olduğunu şu şekilde bulabiliriz. While diyeceğiz. Number diyeceğiz. Is not equal to zero. Tamam. Ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar, binary görüntüsünü bulmak için, bir sayının binary görüntüsünü bulmak için o sayıyı ikiye bölmeniz gerekir. Biz de burada ikiye böleceğiz. Number sayısını ikiye böleceğiz. Yani bölü eşittir 2 diyeceğiz. Ve bunu yaptığımız her adımda indeksi bir arttıracağız. Şimdi bu sayede ne olacak? Biz indeksin atıyorum 5 için 3 olduğunu bulmuş olduk. Buraya kadar okey. Şimdi neyi bulmam lazım? Bir sonraki sayıyı bulmam lazım. Bir sonraki sayıyı da nasıl bulabilirim? O sayıyı da 2 üzeri olacak şekilde bulabilirim. Ne demiştim? Var sayı diyelim. Equals diyelim. Şimdi öncelikle pow fonksiyonundan bahsetmek istiyorum. Pow fonksiyonu iki adet argüman alır. Biri, ikisi de double'dır. Şimdi 2 üzeri 0 dediğim zaman mesela 2.0 diyeceğim. Bir de indeksi göndereceğim. Ama bunların double olması gerekiyor. Yani öncelikle indeksi bir double ifadeye çevirmem gerekiyor. Buraya double yazıyorum. Parantez içerisinde indeksi double'a çevirdim. Şimdi bu cevap bana mesela 2 üzeri 3 olduğu zaman 8.0 döndürecektir. Ben sayının ne olmasını istiyorum? Integer olmasını istiyorum. O yüzden bütün ifadeyi ben burada integer'a çevirebilirim. Bu sayede yaptığım zaman mesela ne olacak? 2 üzeri 3 diyelim. İndeks 3 olsun mesela. 2 üzeri 3'ten 8.0, yani 8.0, sonra integer'e çevirdiğimiz zaman sayı 8 olmuş oluyor. 8'den de 1 çıkardığımız zaman 7 olmuş oluyor. Şimdi bunu run ettiğimiz zaman bakalım hatamız varsa çözeriz, yoksa da direkt submit ederiz. Evet, bu şekilde çalışmış oldu. Submit ettiğimizde de bakalım.
Evet, tamamdır. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu soru da bu kadar kolaydı. Hızlı bir şekilde yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım yorumlarda da bir şeyler yazabilirsiniz. İşte çözmemi istediğiniz bir soru varsa ona da bakabilirim. Bu şekilde hepinize bol şans, iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.